Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Maalesef üzücü bir haberle karşınızdayız. Haluk Bilginer'le birlikte başrolünde yer aldığı Baba dizisiyle ekranlara dönmeye hazırlanan Tolga Sarıtaş'tan kötü haber geldi. Tolga Sarıtaş koronavirüse yakalandığı ifade edildi. Baba dizisiyle ekranlara çıkacak olan oyuncu Tolga Sarıtaş'ın da koronavirüse yakalandığı ortaya çıktı. Birsen Altuntaş'ın haberine göre 30 yaşındaki ünlü oyuncunun evinde karantinaya girdiği öğrenildi. Omikron varyantının da etkisiyle günlük koronavirüs vakalarının hızla artmaya başladığı dönemde özellikle son haftalarda ünlü isimlerden peş peşe Covid-19 pozitif haberleri de gelmeye başladı. Maalesef Enis Erkan, Özgü Kaya, Kenan İmirzalıoğlu, Engin Altan Düzyatan, Eser Yenenler, Murat Ünalmış'ın ardından ünlü oyuncu Tolga Sarıtaş da koronavirüse yakalandı. Sarıtaş'ın sağlık durumu hakkında herhangi bir açıklama yapılmazken Tolga Sarıtaş'ın son olarak Arıza dizisinde başrol oynayan Sarıtaş yönetmen koltuğunda Çağrı Bayrak'ın oturduğu, senaryosunda Gökhan Horzum ile Ekin Atalar'ın kaleme aldığı Show TV'nin yeni dizisi Baba ile ekranlara dönecekti ama maalesef koronavirüs testinin pozitif çıkmasından dolayı bu iş biraz daha ertelenmiş görünmekte. Biz de buradan Tolga Sarıtaş'a acil şifa dileklerimizi iletiyoruz. Bütün korona hastalarına acil şifa dileklerimizi iletiyoruz. Yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.